Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz'dan, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu güzel paylaşımları kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.